Alkollü sürücü ortalığı savaş alanına çevirdi. Kütahya Gaybi Efendi Mahallesi'nde alkollü olduğu öğrenilen bir sürücü mahalleyi savaş alanına çevirdi. Edinilen bilgiye göre Gaybi Efendi Mahallesi Uysal Sokak'ta alkollü olduğu belirlenen sürücü yönetimindeki otomobil park halindeki iki araca çarpıp evin duvarına çarparak durabildi. Kaza gece yarısı Gaybi Efendi Mahallesi Uysal Sokak'ta meydana geldi. Alkollü sürücü sokaktaki park halindeki iki araca daha sonra da bir evin duvarına vurarak trafik kazası yaptı. Çarpmanın etkisiyle iki araçta büyük çaplı maddi hasar oluştuğu bildirildi. Emniyet ekipleri alkollü sürücüyü kontrol etmede güçlük çekti ve ifadesi alınması için karakola götürmeye çalışırken oldukça zor anlar yaşadı. Alkollü sürücüyü kontrol etmede güçlük çeken polis ekipleri olay yerine takviye ekip istedi. Kaza yerine gelen ekiplerin de yardımı ile polis otosuna bindirilerek önce sağlık kontrolü için Evliya Çelebi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne, ardından ifadesinin alınması için polis karakoluna götürüldü.
Ben geldim, demin geldim ya. Yani dedim çıkayım şöyle geleyim. Ama dedim boş ver hani çıkayım dedim.
Diğer araç sahipleri alkollü sürücüden şikayetçi oldular ve olayla ilgili soruşturma başlatıldığı bildirildi.
Dedim